Milas sakinlerine on Kasım ve Atatürk'le ilgili düşüncelerini sorduk. Bakın neler söylediler.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır diyen atamızı aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümünde sevgi, saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz. Milas sakinlerine on Kasım'la ilgili düşüncelerini sorduk.
Yani on Kasım e, bizim için aslında e, umut vaat eden bir gün e, diye düşünüyorum. Yani bir yastan ziyade e, bundan sonrasında e, hani bize kim olduğumuzu hatırlatan bir gün, bir gün daha anıyoruz, bir gün daha onu anlıyoruz. Böyle bir gün, yani e, gurur verici bir gün diye düşünüyorum ben.
<clears throat> Atatürk'ümüz bu şeye Çanakkale Savaşı'ndan beri Türkiye'yi kurtaran baş mimarımız. Ona devamlı saygı göstermemiz lazım. Bugün de bir törenine katıldık. Orada gerekeni yaptık. Hepimizin toparlanıp Atatürk'e unutmamak için elimizden geleni yapmamız lazım.
Atatürk'te büyüğü yok. En büyük liderimiz o. Dünyanın gıptayla baktığı, kıskandığı bir insan.
Yani acımızı tekrar yani canlandırdık yüreğimizde. İnşallah bundan sonra on Kasımlar inşallah böyle ölümlerle değil güzel şeyler anılmasını isterim.
Saygıyla, saygıyla atamızı anıyoruz. Onun fikirlerini yaşatmaya çalışıyoruz.
Büyük bir değer kaybettik. Keşke başımızda olsaydı. Onlar gibiler.
Yani ben çok Atatürkçü bir insan olarak Atatürk'ü çok seviyorum. İyi ki de hani hayatımız hayatımızı ona borçluyuz. Çok yani bugün mesela onu sabahtan beri düşünüyoruz. Direkt hani onu düşünerek kalktık. Çok seviyoruz Atatürk'ü yani. Keşke aramızda olsaydı. Keşke ha, hala başımızda Atatürk'ümüz olsaydı.
Büyük önderimiz. Allah rahmet eylesin. Atatürk'ten başka sevdiğimiz yok yani. Atatürk dedik başka bir şey demeyiz. Çorumuzu çocuğumuza öğrettik.
Çok üzgünüm sabahleyin sesini duyasın sirenlerin, çok üzüldüm. Çok aynı anları yaşadım Atatürk'ün öldüğünü.
Olsaydı çok iyi olurdu. Halen yaşıyor olsaydı çok iyi olurdu. Her şeyden önce Türkiye daha güzel olurdu yaşamış olsaydı. Üzüntü içerisindeyiz. Başka çok fazla söylenecek bir şey yok. Ama onun bıraktığı o mirasa sahip çıkıp ileriye doğru hep beraber yürümeliyiz.
Ne söyleyeyim, onun gibi bir birisi daha gelmeyecek herhalde. Bu görüş öyle. Görüşüm öyle daha doğrusu. İnşallah gelir. Yapacak bir şey yok. Ki erken kaybettik. Bir on sene daha kalsaydı çok iyi olacaktı ama Ömrü o kadarmış diyelim.
Vallahi üzgünüz yani onun gibi bir adamı başımızdan kaybettiğimiz için. İsterdim yani onun gibi bir adam daha gelsin ama gelmez yani şu an.
Neler söyleyeyim, kaybettik. Keşke sağ olsaydı ama sağ olsaydı kıymetini gene bilmezlerdi bu millet. Vatan sağ olsun, onun sayesinde yaşıyoruz şu anda.
Atatürk gelince her şey geliyor aklımıza.
Bizi yoktan var etti. Doğru mu? <laughs> Yok. Yani her zaman e, şey yapıyorum yani. Anlıyoruz yani, unutmuyoruz Atatürk'ü.
Oğlum on Kasım bizim hayatımız demek. Ne demek on Kasım? on Kasım Atatürk'ün verdiği yolda, izi yolda. Her zaman için onun izindeyiz. Atatürk olmazsa zaten yaşamayız bu zamanda. Hepimiz Atatürk'ün için yaşıyoruz.
Atatürk'e her zaman için sahip çıkarız.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Atatürk, Türklüğü kuran, bütün e, bu hale, bugünlere bizi getiren Atatürk'ün Atatürk'tür.
Atatürk'ü severiz, atamız. Atamızın izinde devam ediyoruz.
Valla Allah rahmet etsin. İyi adamdı. Hepimiz ondan memnunuz. Türkiye'nin kurucusuydu. Allah razı olsun.
O adam bulunmaz. Bulamayız zaten. De yeter ki onun şeyinden, izinden yürünsün.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra da demokrasiye ilan etmiş. Herkes iş güç sahibi olmuş. Toprak reformu uygulanmış. Sanayimiz gelişmiş. Okullar yapılmış. Türkiye Cumhuriyeti artık bir çağ atlamış.
Atamızı anmak isteriz tekrardan. Atamızın izinde yürümeyi nasip etsin Allah'ım diye dua ederiz. Mekanı cennet olsun. Böyle bir ortam bıraktığı için bizleri.
Vallahi yeniden gelmesini isterim. Öyle bir insanın. Yani kötü bir gün. Tekrar hayal olmasını isterdim öyle bir liderin. Allah cennet mekan etsin diyelim.
Çok üzgünüz atamız için ama hep içimizde yaşatacağız sonuna kadar.
Atatürk'ü tanımaya genellikle ilkokulda başlasalar da çok daha önce tanımaya başlayanlar da var.
altı yaşındadım. Annem gel öldü Atatürk diye otuz sekizde ona ağladılar, iyi hatırlıyorum yani. altı yaşındadım ben.
Ben o ilkokuldayken tanışmaya başladım.
Biz okula girdiğimiz günden beri, hatta okulda olmadığımız zaman önce Atatürk'le büyüdük. Andımızla büyüdük. E nerede varsa hemen ne mutlu Türk'üm diyene andımızı söylemekle başladık. O günden itibaren Atatürk sevgisi içimizde.
Ben ben o zaman işte okuldaydım ben.
O zaman bizi öğretmenler söyledi. Onlardan duyduk. Ona öyle bizim beynimizde kaldı gitti.
Ufaktan beriye, okuldan beriye Atatürk'ü saygıyla anıyoruz.
Atatürk'le ben doğdu doğaldan beri çocukluğumdan ilkokul birinci sınıfa girdiğim zaman Atatürk'ün yolunda öğrettiler bize. Andımızı mandımızı şimdi onlara da kaldırdılar.
Yani çocukluktan bu yana tabii ki öğretmenlerimiz sağ olsun hep onların e, onlar bize aşıladı, onlar öğretti. Onun so- sonrasında da tabii biz e, büyüdü, büyüyünce onu daha iyi anladık. Neler olduğunu fark edince artık e, çok daha farklı bir e, boyuta dönüştü.
Oğlum okula girdiğimden beri Atatürk, Atatürk, Atatürk.
Çocukluğumuzda diyorduk, okulu biraz da okula. İlkokula girdiğimiz zaman tanıştık. Ondan önce Atatürk hakikaten bayramlara babamızdan bayramları giderdik. yirmi üç Nisan'da bizi elimizden tutardı, götürürdü. Çocukluk yaşından beri tanırım yani.
Okulda. Okulda tanıştık. Onun sayesinde bu zamanlara geldik yani. Böyle özgür, rahat gezebiliyoruz onun sayesinde. O olmasa olmazdı bunların hiçbiri.
Annemden doğdum doğalı Atatürk biliyorum, Atatürkçüyüm. Sonuna kadar da Atatürkçü kalacağım.
Atatürk'le ben elli dokuz doğumluyum. Atıyorum beş yaşında tanıştım diyebilirim.
Atatürk denildiğinde neler hissediyorlar dersiniz?
Ya ben benim için çok farklı bir şey. Yani gerçekten duygularımı anlatsam zor olur. Yani çok seviyorum. Başka hiç açıklaması yok. <laughs> Gerçekten çok seviyorum. İyi ki e, öyle bir adam. Keşke tanısaydım. En önemli şey bu. Keşke hala yaşıyor olsaydı. Hala kalbimizde olsaydı. En, en güzel, bize enerji verirdi. Belki gerçekten daha çok çalışkan olurduk.
Yani direkt e, aklıma o söylediği sözler geliyor. Oluyor ya, Türk milleti çalışkandır. Türk milleti hani o şarkılar olur ya, direkt onlar canlanıyor gözümüzde. Yani çok güzel hissediyorum. <laughs> Yani duyunca insan mutlu olabiliyor yani o yüzden.
Türkiye'nin kurtaran adam başta. Türkiye'yi kurtaran adam bugünlere bizim gelmemizde büyük payı olan bir kişi. Onun için her zaman ona saygı duymamız lazım.
Atatürk deyince ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Böyle bir güzel liderin torunu olmaktan. Ben Osmanlı çocuğu değilim, ben Atatürk çocuğuyum. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti var, ilelebet olacak, zaten yaşayacak. Sonsuza devam edecek böylece. Biz de burada birlik beraberlik içinde kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz.
Liderimiz, unutamayacağımız, hiçbir zaman e, unutulmayan bir kişi. Onun yolunda, onun izinde her zaman takip edeceğiz. E, önümüze ne kadar zorluklar çıkarsa çıksın, ben umutluyum. E, gençlerimizden umutluyum. Kendimizden umutluyum. E, güzel şeyler olacağından eminim. Ve hiçbir zaman e, Bu şekilde kalmayacak.
Atatürk deyince her şey aklıma geliyor. Her şey aklıma geliyor. Güzellikler geliyor, dünya geliyor, bıraktığı güzel cennet geliyor. Şu memleketi bırakmış bize. Cennet aklıma geliyor.
Dünyanın en büyük devrimcisi.
İçimizde böyle bir içimiz cız gidiyor yani her şeysinden. Sabah ağladık, on Kasım'ı seyretmeye geldik, buradadık.
E çok şey hissediyoruz, o olmaz yaşayamayacağız burada baksana. Daha kötü günler bizi bekliyor. İnşallah daha iyi oluruz.
Gençliği, ilericiliği, milliyetçiliği, hürriyeti hissediyorum.
Onun gibi bir adam gelmedi daha. Yani Kuba'da bile şeyi var, ne derler, e, heykeli var. Ama biz de heykelleri yıkıyoruz maalesef. Daha doğrusu yıkmaya çalışıyoruz. Elimizden gelse yıkacağız da yapamadık daha doğrusu. Baştakiler daha doğrusu.
Çok üzülüyorum bu adama. Öyle bir adam da Türkiye'de başımıza gelmez ya.
Vallahi ondan başka dünyada başka lider var mı? Yok. Herkes ona en büyük lider olarak kabul ediyor. Ben de polis memuruydum. Atanın izinden ayrılmayız hiç.
Milli mücadelemizin bir numaralı kahramanı, önderi.
Tanınmış dünya lideri. Dünya, yani Türkiye'nin değil, dünyanın lideri o.
Atatürk büyük babamız ya. Bizim Atatürk'ten başka bir işimiz yok. Atatürk ülkemizin babası yani. Hepimizin atamız zaten. Atatürk Allah razı olsun. Öyle olmasa bu memleket bitti zaten.
Atatürk'ün ilkelerini, ilkatlarını saygıyla, saygıyla anıyoruz. Türkiye'nin kurucusu.
Ülke bize her şeyi babamız gibi biliyoruz Atatürk'ümüzü. Ülkemizin büyük lider başkomutanımız.
Onun şeyiyle yaşıyoruz. Hissetme demek ne demek? O olmasaydı biz böyle yaşayabilecek miydik? Yaşayamazdık. Neler oldu? Yani yerler yıkılmış, yumulmuş, bir şey kalmamış. Bak ne güzel yaşıyoruz.
Herkes Atatürk'ün kafası gibi düşünebilse, herkes bir Atatürk olabilse, bu güzelim Türkiye'de birlik, beraberlik, kardeşlik, sıhhat, sağlık, önce sağlık olduktan sonra bizim bilemiz kimse bükemez.
Doğruluk, dürüstlük, çalışmak, her konuda bir tık önde olduğunu hissediyoruz işte. Onu andığımız zaman böyle tüylerimiz diken diken olabiliyor.
Atatürk deyince her şey akıllı, her şey. Bizim için her şeyi yapan Atatürk'ümüzdür. Yani atamız olmasaydı bugünlere gelemezdik.
Bir kahramandı Türkiye için. Yani bilgili adamdı.
Bazı vatandaşlar ülke olarak Atatürk'ün yolunda ilerlediğimizi, bazıları ise yanlış yolda olduğumuzu düşünüyor.
İlerlemiyoruz.
Bizlerden sonra gelecek gençlerin Allah yardımcısı olsun. Biz çocuklarımızı aşılayabilirsek, bu Atatürk ruhunu aşılayabildiysek ne mutlu bize.
Vallahi şimdi Atatürk bize öyle bir miras bıraktı ki bu aşağı yukarı yüz sene evvelki bir miras. Bunu biz hani halen daha o mirası işesindeyiz. Daha ileri, daha atak, daha işe olmamız lazım. Ama bunu başarabildik mi onu da bilmiyorum.
Önceleri evet ama son yıllarda böyle bir şey göremiyoruz. Son yıllarda ben hiçbir şey görmüyorum. Hani derler ya, davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bu gerçekten atasözümüz, güzel bir söz ama bu ülkenin değerini, güzelliğini anlayabilmek için biraz ve biraz yurt dışında yaşamak lazım. Bakın gerçekten söylüyorum, bak burası çok önemli bir şeydir. Yurt dışında yaşayacaksın ki bu ülkenin ne kadar güzel ve özel bir ülke olduğunu, sevginin ne olduğunu o zaman anlıyor insan. Ben on sekiz yıldır Amerika'dayım. Özlemle gelip gidiyorum vatanıma. E şimdi e, Atatürk'ü anlatmazsak yarınlar karanlık olacak. Bu karanlığı gömülmeden her gün doğan bir güneş gibi tekrar yeni nesillere Atatürk'ü anlatalım ki Atatürk'ün ışığında yolumuza devam edelim sonsuza kadar. Benden bu kadar.
Maalesef şu anda üzgün bir şekilde söylüyorum ve ilerlemiyor.
Vallahi aslında gençler il- ilerliyor. Ama inşallah o büyükler de aynı şekilde gençler gibi ilerleme çabası olsaydı.
Yani tamamen ilerlediğimizi düşünmüyoruz ama ilerlemek isterdik.
Onun kadar olamayız. Onun kadar hiçbir zaman olamayız. Keşke onun kadar e, bize gösterdiği e, şeylerle beraber ilerleyebilseydik ama maalesef.
Ya biz ilerliyoruz da ilerlemeyenler de var, ne diyelim. <laughs> Biz ilerliyoruz. Biz çorumuz, çocuğumuz, torunumuz, torbamız Atatürkçüyüz.
Ya çocuklar, gençler, bilenler, okuyanlar ilerliyor.
Biz Atatürk'ün yolunda kör topal ilerliyoruz. Engeller olmasına rağmen ilerliyoruz. Tabii burada siyasete e, dayanıyor her şey. Siyasetçiye dayanıyor.
Vallahi çok zor. Atatürk yolunda gidenleri tıkıyorlar içeri yani. <laughs> Yani çok zor. Atatürk'ün adını bile millet anamıyor korkudan.
Atatürk'ün yolunda ilerleyen yok bir tane, göremedim yani. Onun yolunda ilerleyen hiçbir demokrasi de yok yani liderlerin içinde.
Bence kesinlikle ilerliyoruz. Ee, genç nesilden çok umutluyum. Ee,
E, tabii ki. Onun izinde gidiyoruz zaten hep. Ayrılmıyoruz.
Hiç de değil. Ülkemizin hali belli yani. Hayat pahalılığı almış başını. Günlük artış, her gün zam zam zam, bıktı millet artık.
Evet, ilerliyoruz. Sonsuza kadar saygımız sonsuz. İçimizde hep yaşatacağız onu.
dört beş tane evlat meydanı getirdim.
sekiz ondan okuttum. Yani Korece aile olarak. Hepsi doğrucu gitgide yolunda.